Arkadaşlar bakın, ben şimdi sepetle yumurtalar ve toy boxlar aldım. Bunları ne yapacağım biliyor musunuz? Bu bahçenin her köşesine saklayacağım. Çocuklar bunları bulabilecekler mi? Aslında toprağın altına bile gömebilirim. Toprağın altından gömersem herhalde asla bulamazlar. Mesela şimdi şöyle yapalım. Bir tanesini alalım. Şu toprağın içine şöyle saklayalım. Yaşasın. Bakın hiç görünüyor mu? Görünmüyor tabii ki. Bir tanesini de şuradaki toprağın altına saklayalım mesela. Bakın şimdi asla bulamayacaklar bunları. Evet. Şimdi bir tanesini ne yapalım? Buradaki domateslerin arasına koyalım. Onu da bence bulamazlar. Bakın hiç görünmüyor. Sonra diğerini bakın sepetin içine koyalım. Şunu da şöyle yapalım. Görünmesin. Hiç görünüyor mu? Hayır. Asla görünmez. Diğerini ne yapalım? Diğerini ne yapalım? Siz söyleyin arkadaşlar, nereye koyalım? Evet, buldum. Bu saksının altına koyalım. Bu toy box'u saksının altına koyalım. Üstünü de kapatalım. Asla bulamayacaklar. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Başka bir tane. Şuraya koyalım. Bunun arasına koyalım. Sonra, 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 sonra. Başka nereye koyalım arkadaşlar? Evet, buldum. Bu domatesin yanına koyuyorum. Bakın görünüyor mu? Hayır, tabii ki de görünmüyor. Şimdi bunlar kaldı. 4 tane daha kaldı. Bir tanesini alayım. Mesela şuraya koyayım. Şu kenarda dursun. Sonra diğerini alayım. Şuraya koyayım. Şu yaprağın altına bırakayım. Böyle kapatayım. Bakın görünmüyor. Sonra 2 tane kaldı arkadaşlar. Bir tanesini de bisikletin şurasına koyalım. Bakın rengi asla görünmüyor. Kapattı. Sonuncuyu nereye koyalım arkadaşlar? Sonuncuyu nereye koyalım? Bunların arasına koyalım. Evet. Şuraya koyalım. Görmeyecekleri her yere sakladık. Çileklerin arasında. Evet, şimdi çocukları çağıralım ve bulsunlar. Çocuklar, FatihSelim, Yusuf gelin. Gelin bakalım şimdi.
Hayır, ebeleyemezsin beni.
Şimdi. <laughs>
Evet.
Bakın bakın şimdi. Harika bir oyunumuz var. Ne yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın?
Tabii ki de toy box'ları sakladım.
Toybox saklamış.
Bu bahçe çok büyük ve her yerde toy box var. Bakalım. Oğlum. <gasps>
Rastgele şansımı deneyim dedim.
Evet. Var mı oralarda FatihSelim? Var mı? Var mı oralarda? Arkadaşlar bakın. Çok yaklaştılar.
Aa!
Aa, sen mi buldun? Neredeyse FatihSelim bulacaktı.
Bakın al sana, ben sana hediye ediyorum.
Ay çok çok iyisiniz. Şimdi başka nerede var? Başka nerede var?
Burada niye sepet var?
<gasps> Toprakların altına bakıyor.
Burada niye sepet var?
O sepetin içinden sakladım alıp da. <laughs> Evet. Evet, bulun bakalım nerede? Arkadaşlar çok yaklaştılar.
Çok mu yaklaştık?
Nerede acaba? <gasps> Nerede?
En çok kim?
Aa, yine buldu.
Buldum.
Arayın bakalım, arayın bakalım.
Buldum.
Buldun, yaşasın.
Çektim.
Evet. Şimdi çok gizli 2 tane var. 2 tane çok gizli var. Bakalım bulabilecekler mi? <gasps> Buldun. Domateslerin altındakini bulmuş. Başka var mı? Başka var mı? Tadadadam. Ara bakalım FatihSelim. Belki bulursun. Çok yaklaşmıştı ama gitti.
Çok yaklaştık.
<laughs> <laughs>
Gördüm.
Evet, onu da buldular.
Ben kendimi kimliği buraya koyuyorum.
Aferin. Tamam, koy oraya dursun. Şimdi FatihSelim. Ay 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 ay.
Buldum.
Aferin be. Aferin be. Buldu. <laughs> Toprağın altından buldu, inanmıyorum.
Başka kaç tane kaldı?
Saymadım. Saymadım. Belki toprağın altında tekrar vardır.
Öyle diyorsun.
Belki orada değildir.
Orada değil de diyorsun, oradadır.
Buldum.
Buldum.
Buldun, evet. Bravo. Evet, hepsini bir araya koyun. Aferin. Şimdi size ipucu vereyim.
Yeni toy boxları açalım.
Hayır, bitmedi ki. Bitmedi şaşkınlar.
Hadi dur, sende 3 tane vardı. Bende de bu kadar vardı, tamam. Sonra en sona birleştir.
Tamam, şimdi. Şimdi. Bakın size ipucu vereceğim. Mesela. Şöyle doğru gelebilirsiniz mesela.
Buraya doğru mu?
Şuraya doğru. Çok gizli.
Buldum buldum buldum.
Evet, buldun. Aferin.
Al Fatih Selim.
Aferin. Şimdi iki tane daha var.
Bilmiyor.
Bitmez. Çok var. Olmaz orada.
Buldum.
Evet. Evet, arayın bakalım. Arayın bakalım. Orada bulabilirsiniz belki. Belki bulabilirsiniz. Evet, çok yaklaştın FatihSelim. Çok yaklaştın. Orada değil. Biraz yukarı doğru kalk.
Buldum.
Evet.
Ben oraya bakmıştım, nasıl görmedim?
Görmedin. Başka nereye saklamıştım arkadaşlar? Siz bana hatırlatın. Şuralarda mıydı? Nereye saklamıştım? Nereye saklamıştım? İnanmıyorum, kendim bile bulamadım.
Aa, Uğur böceği.
Uğur böceği mi? Ay canım. Bakayım yine mi? Çok tatlı. Galiba bu kadar çocuklar. Herhalde bu kadar saklamıştım.
Belki vardı.
Evet, hepsini bulduk. Ay, FatihSelim de Yusuf'a hediye etti. Hepsini bulduk bakın.
Birleştirme vakti. Birleştirme vakti.
Bakın kaç tane toy box bulmuşuz.
Hadi toy box açalım. Yeşil açalım.
Hadi açın bakalım. Bana doğru dönün de ben de göreyim. Açın bakalım ikiniz de. Bakalım neler çıkacak içinden.
Bir sakız çıkıyor her zaman gibi.
Senin toy box kutundan yine bir tane daha toy box çıkmasın Yusuf.
<laughs> Bir daha öyle olur.
<laughs> Hep öyle oluyor ya.
3 tane daha toy box'u çıkıyormuş.
Bana dönün de ben de göreyim. Hı. Sakız çıktı ve hemen ağzına attı Yusuf.
<laughs>
Ne çıkacak başka? Yusuf, ay FatihSelim de hemen sakız ağzına attı.
Ben yırtıyorum.
Yırt yırt. <gasps> Çöplerimiz uçuyor. Hemen toplayalım biraz sonra. Biraz sonra toplarız. Aç FatihSelim, yırt sen de istiyorsan. Ne çıktı?
Kaykay çıktı.
Kaykay mı? Parmak kaykay mı?
Hı hı.
Hmm. Senden ne çıktı FatihSelim? Neymiş o? Anladık mı ne olduğunu?
Böyle çıkar. Geceleri parlayan şey mi?
Ne?
Geceleri parlayan şey.
<gasps> Karanlıkta mı parlıyor?
Hı hı.
Bakayım, elimin içine koyayım. Parlamadı. Burası karanlık değil mi yeteri kadar?
Değil değil.
Çok güzelmiş.
Bayağı gece olması gerekiyor.
Çok güzelmiş. Çok eğlenceliydi arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.